Bu koordinasyonu kim sağlar? Kaymakamlık. Bakın şimdi ben Lefkoşa Kaymakamlığına bakarım. Müzik iznini çevre dairesi verir, alkol iznini kaymakamlık verir. Ya bunlar artık orada belediye başkanlığı biter. Sen de orada işçisin, çalışansın. Ben de logar açarım. Ben iki tarafta da bulunduğum için gerçekten merkezi <laughs> yönetimin özellikle sel baskını konusunda zaten iş gücü belli. Araç gereci belli. Şimdi bizim ilçelerde bu koordinasyonu kim sağlar? Kaymakamlık. Bakın şimdi ben Lefkoşa Kaymakamlığına bakarım. Kaç tane greyderi, kaç tane dozeri, kaç tane iş aracı var? Hemen hemen hiç. Yani belediyelerdir hep sahada. Görüyorsunuz işte geçen çok ciddi yağış aldı benim bölgem. 4 saat 5 saat sokaktaydık. Sırılsıklam olduk. Orada belediye başkanlığı biter. Sen de orada işçisin, çalışansın. Ben de logar açarım. Bir tarafım eksilmez. Orada o saat kriz var. Su yükseliyor, mecburuk müdahale edelim. Yani orada başkan yok, personel yok. Herkes orada hizmet için var. Dolayısıyla bu doğal afetlerde araç gereç, personel anlamında belediyelerdir donanımlı olan. Yangın ve benzeri olaylarda işte sivil savunmamızdır, orman dairesidir. Bunların da önemli donanımları var ama bütün ülkenin biliyorsunuz Başbakanlık Afet Acil'in başındaydım. Kriz merkezindeydik, koordine etmeye çalışırdık. Özel sektörden araçlar takviye etmeye çalışırdık. Mesela bir petrol krizi yaşadık biz, hatırlarsınız. İHA'ları SİHA'lara kadar organize ettik. Bütün Alpet'inden tut, Kıptek'inden tut, kimin bariyerleri varsa hepsini alana yığdık. Koordinasyonu sağladık. Ama baktığında merkezi hükümet anlamında elinde iş aracı ve iş gücü anlamında gücün yok. Şimdi örnek veririm ben mesela bir müzik izni. Bir gürültü olduğunda birinci şikayet muhatap belediyeler, doğru mu? Bir bakarım o işletmeye işletme iznini ben veririm. Müzik iznini çevre dairesi verir, alkol iznini kaymakamlık verir. Ya bunlar artık belediyelere geçmesi lazım mesela bence. 2008'de biliyorsunuz yerel yönetimler reformu ilk bacağıydı. Bütün köyler artık belediye hudutlarına dahil edildi. Dolayısıyla kaymakamlıkların o eski fonksiyonu kalmadı. 18 belediyenin 7'sinde belediyeler kendileri inşaat izni veriyor. 11'inde kaymakamlık ki birçok belediye mimarını, mühendisini, şehir plancısını istihdam da etti bu anlamda. Bunların da artık yerel yönetimlere devredilmesi, yani kaymakamlıkları daha farklı bir anlayışla reorganize etmek gerekiyor. Bir takım yetkilerinin de yerel yönetimlere aktarılmasının doğru olacağı düşüncesindeyim ben de. Makamlar gelip geçicidir. Bugün başkanlık, yarın başka isimler gelir. Bu koltuklardan kimler geldi, kimler geçti yıllar itibariyle.